Konak Belediye Başkanı Sayın Nilüfer Çınarlı Mutlu'yu.
Çok önemli bir panel bu. Çünkü bütün gün boyunca bir kocaman alkış hepsi hak etmezler mi? Çok hızlı bir biçimde sizi neyin motive ettiğini öğrenmek istiyorum. Çünkü yaşanmış.
Evet. Merhabalar, teşekkür ederim. Önce başlamak istiyorum. Bugün buraya geldiğimde ben motivasyonumu anladım. İş dünyasında olmak belki de iş dünyasında ailemizle birlikte geldiği ekonomik koşullara da dikkate alarak var. Özellikle hani diyoruz ya, siyasetin olgunluğa ulaştık deyip harekete geçtik ve
Motivasyonu birbirimizden aldık. Ben de bu salonlarda
Yarısını oluşturan kadınların da aslında orada olması gerektiği için de. Odalar, sivil toplum örgütleri hep bu kuruluşlara hizmet etmek için ama sonunda gelinmesi gereken.
Ben de öncelikle bu etkinlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Tam 102 yıl sonra tekrar Atatürk'ün İzmir'de kadınlara verdiği önemi burada hep birlikte bir kez daha vurguluyoruz ve bunun içinde bir parçası olmak da çok gurur verici. Ben mimarım. Bizim eğitimimiz mimarlık eğitimi. Okula adım attığınız an kenti sorgulamayı ve dert etmeyi öğretir size. Çok da mutsuz eder aslında insanı. Hepinizin yürüyüp geçtiği yerler bizim için hep böyle bir sorgulama ve ya şu kaldırım şöyle olsaydı, bu yol böyle olsaydı, bu bina neden böyle düşünülmüş diye hep sorgulamayı öğreten bir eğitimden geçtim. Dolayısıyla kent, kenti planlama, kenti dert etme ve tasarlama bizim mimarlık eğitiminin ilk günü size verilen bir düsturdur ve bütün ömrünüz boyunca gider. Bu eğitimin üzerine ben bir de Mimarlar Odası'nda çok uzun yıllar görev aldım. Dolayısıyla kentin neredeyse her köşesini, her planını oturdum, çalıştım arkadaşlarımla birlikte ve bunun üzerine çok kafa yordum. Başkanlığı düşünüyor muydum? Bana ilk 2013'te Konak Belediyesi'ni düşünür müsün dediklerinde düşünmedim. 2019'da bir kere daha sorduklarında bu defa biraz daha düşündüm ama gene o cesareti gösteremedim. Neden cesareti gösteremedim? Çünkü o süreçleri biliyorum. Kolay değil adaylaşmanız, bir kadın olarak adaylaşmanız. Ama 2024'te partimizdeki değişimle birlikte kadınların, gençlerin önünün açılacağını görmekle birlikte ben de 38 yıldır yaşadığım konakta artık söz sahibi olmalıyım diye yola çıktım. En büyük motivasyonum buydu. Dönüştürme isteği, yapabilme, yapabileceğimi gösterme ve bunun için çalışma benim motivasyonumdu. Tabii ki yolumuzu sadece kadınlar açmadı. Siyasette sadece kadınlar çok etkili yerlerde değil. Yolu açan başta genel başkanımız olmak üzere. Özgür Özel'e ben hakikaten Çok teşekkür ediyorum. Adımın bu dönemin sonunda bugüne kadar yaptığım işlerde olduğu gibi hani düzgün, dürüst, namuslu kadındı, çok çalıştı ve konağı çok değiştirdi demelerini istiyorum. Ben değiştirmek üzere geldim. Zaten genel başkan yardımcılarıma da bu konuda söz verdim. Konak sınırlarında özellikle Yeşildere'den girdiğimiz an iki taraflı gecekonduların hani ne diyeyim eşliğinde şehre giriş yapıyoruz. Ben de bu görev süremde öncelikle Yeşildere'den başlayarak bu kentte bu gecekonduların yıkılacağını, kentsel dönüşümün başlayabileceğini göstermek istiyorum. Evet, 5 yıl çok uzun bir süre, bir yandan değil bir yandan uzun. Bir yılımız geçti. Kalan 4 yılda ben kendi adıma konakta bir şeyleri değiştiren başkan olmak istiyorum. Sevgili Sema Başkan gibi ben de çok deneyimli bir ekibim var açıkçası. Ömrünü bu kente adamış arkadaşlarım var. Ve ben de bu şekilde bu 5 yılın kalan 4 yılın sonunda umuyorum konakta bir fark yaratmış olacağım. Bunu çok istiyorum. Çünkü konağı çok seviyorum. Dediğim gibi ben 38 yıldır konakta yaşıyorum. Ve kendi oğluma da, aileme de, herkese de, herkesin yaşamından alarak ben bu görevi yapıyorum. Vasat beni çok rahatsız ediyor ama yerel yönetimin o bürokrasisinin içinde bir şeyleri değiştirmeniz çok kolay olmuyor tabii ki. Ama yapacağız. Yapmak için en azından elimizden geleni ortaya koyacağız.
Daha fazlası
Bunun sonu da umuyorum başarılı olacaktır. Söylediğim gibi hani evet bir kadın başkan geldi ve konakta bir şeyler değişti.
işte.
Ben bunu söyletmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Benden sana.
Konak, değişimci başkan, değiştiren başkan, çalışkan başkan ve bütün bunların ortasında da sözünü vermiş, yerine getirmiş başkan olarak tanınmak istiyorum dediniz. Siz de güven unsurunu vurguladınız. Ne mutlu bize.
Çünkü Türkiye'nin çok güçlü bir kadını. Merdivenlerden buyurun efendim.
Gibi konulardan söz edildi. Ben de buraya gelmeden acaba başkanlarımı yapay zekaya sor...
Kadın belediye başkanı Saniye Bora Fıçı olabilir dediler.
Hazır mısınız?
Heyecanla bekliyorum.
Şimdi
Bunun için BASİFED Yönetim Kurulu üyesi ve Genel Sekreteri Onur Sinan Özel'i sahneye davet ediyorum. Lütfen.